Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir kahve falıyla sizlerin karşısındayım. Hepinize canı gönülden iyi yıllar diliyorum. Umarım iki bin yirmi beş hepiniz için iyi geçecek. Ben de hissiyatımı, kahve fincandan gördüklerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Hemen yorumun sonuna sakladığım bir adet kartım var. Onu da izleyebilirsiniz diyerek kahve fincanını açayım bakalım. Sizler için neler görünüyor? Bugün Başak Burçları için niyet ettim. Bakalım Başaklar için neler gözüküyor, neler var fincanda diyerek hemen şöyle netleştireyim. Evet sevgili balıklar, ay balıklar diyorum, Başaklar. Burada görebildiğim kadarıyla yollarınız açık ve kısmetli olarak çıkmışsınız. Bu yolların birbirine bağlantısı var. Yani demek ki hayatınızla alakalı yapacağınız işler sizi başarıya götürecek. Hemen burada baktığımda bir haber bekleyen insan olduğunu hissettim. Belki bir başvurusu olmuş olabilir. Belki önemli bir yerde böyle bir haber bekliyor olabilir ama bu haberin kendisine geleceğini görüyorum. Yani bu yorumu izledikten bir hafta sonra bana bu haber geldi diyebilir ve burada bir haber bekleme hali olduğunu görüyorum. Bir de kadeh dikkatimi çekti. Kadeh demek kutlama yapmak demektir. Demek ki yılbaşı sevgili Başaklar için güzel geçti. Böyle yiyerek, içerek, gülerek, eğlenerek geçirdiler demek ki. Ve böyle yüksek bir tepeye doğru kendinizi çıkardığınızı ve kollarınızı böyle açtığınızı görüyorum. İşte ben geldim der gibi. Sanki hayatta sahip olduklarınıza bakıyorsunuz. Yani böyle bir deniz manzarasına bakmak gibi burada sahip olduklarınıza baktığınızı görüyorum. Sahip olduklarınızda açıkçası sevgili arkadaşlar, hani böyle mükemmel şeyler olduğunu görüyorum. Bunu sizler daha iyi bilirsiniz. Ve hayatınızda da bundan sonra her şeyin güzel olacağını düşünüyorum. dokuz sayısı dikkatimi çekti. Bu da sizler açısından önemli bir tarihe işaret edebilir diyerek hemen tabağınıza geçelim. Bakalım tabağınızda neler var, neler gözüküyor. Biraz patron edanız olduğunu gördüm ama hayatta da Bir şeylere sahip olmak istiyorsak bu patron havası gereklidir. O yüzden patron havası alıyorum. Ama genel olarak güzel. Hayatınızdaki ipleri elinize almış olarak gözüküyorsunuz ki burada zaten sizin için açık bir kapı, hemen ardında daha küçük bir kapı var. Yani hayatta istedikleriniz bence gerçekleşme aşamasında ve maddiyat olarak da sizler için güzel kısmetler, nimetler görüyorum. Hayatınızda bunlar da böyle güzel olacak diyerek hemen sizin için çektiğim Katina kartına gelelim. Katina kartında deve kartı geldi. Deve kahve fincanında da görüldüğünde insan açısından, maddiyat açısından gücü temsil eder. Özellikle güçlü olacağınızı görüyorum ben iki bin yirmi beş yılında. İşleriniz böyle su gibi aksamadan ilerliyor. Umarım bunu hayrınıza alıp hayatınızı bu pozitif enerjiyi yayarsınız sevgili Başaklar. Her zamanki dikkatiniz, temizliğiniz, titizliğinizden bahsetmek de mümkün açıkçası Başaklar için. Ve burada sizin için güzel yansımalar olduğunu görüyorum. Kendi başına her türlü işe böyle giden bir insan hissettim ben ilk Başakları izlediğimde. Bu kişi de dediğim gibi devede böyle bir ip vardır. O ipi buradan alan ve bu deveyi yürüten de sizler olacaksınız. Ve hayatınızda her şeyin güzel olacağını, size yakışır biçimde mükemmel ilerleyeceğini, sizin de mükemmel olup mükemmel hissedeceğinizi görüyorum. Benim görebildiklerim bu kadar. Geldiğiniz, beni izlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan kahve yorumlarında, kart yorumlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.